Bugün için konuşmak, üzerinde durmak istediğim konu atlas terapileri. Sizler de eminim çok yakından şahitsiniz ki işitme kaybını atlas terapisiyle, çınlamayı atlas terapisiyle, baş dönmesi ve denge bozukluklarını atlas terapisiyle çözebilen bir takım bireyler var. Bunlar biraz sağlık profesyoneli demeyeceğim çünkü hiçbir sağlık profesyoneli bu kadar bilimden, bu kadar akademiden kopuk olamaz, kabul edilebilir bir şey değil. İşitme kayıpları cerrahi veya medikal olarak düzeltilemiyorsa bunun tek bir tedavi yöntemi vardır. Bu da işitme cihazı kullanmaktır. İşitme cihazının yeterli olmadığı durumlarda da implantasyon yöntemleri değerlendirilir. Bu görme bozukluklarında gözlük kullanmakla benzer bir şeydir. Öte yandan çınlamayla alakalı olarak atlas terapileri ile çınlamadan kurtulduğunu söyleyen kurgu videolar görüyorsunuz. Eminim çünkü aynı videoları ben de görüyorum. Böyle bir tedavi yöntemi bu konuda da asla mümkün değil. Baş dönmesi ve denge bozukluklarında yine atlas terapisiyle, manuel terapiyle şifa bulduğunu söyleyen ya da bu tedavi uygulayan bireyleri görüyorsunuz. Böyle bir şey de söz konusu değil. Tek tek değinecek olursak, eğer biz işitme kaybını atlas terapisiyle çözebiliyor olsaydık devrim yaratmış olurduk. Dünya çapında bir devrim olurdu bu. Dolayısıyla bütün herkes, bütün dünya işini gücünü bırakır, bu terapiyle bu işi çözen insanların peşinde olurdu. Yapılan milyarlarca dolarlık Ar-Ge yatırımları bir kenara, tedavi için, rehabilitasyon için harcanan paralar bir yana, herkes dediğim gibi işini gücünü bırakır, bu furyanın peşinden giderdi. Bilimsel hiçbir dayanağı yoktur. Böyle bir tedavi şekli yoktur. Böyle bir tedavi olabileceğini düşünmek veya bunun olduğunu, bunu sağlayabildiklerini iddia etmek son derece akıl dışıdır. Çınlamayla alakalı olarak bazı servikojenik durumlarda evet boyundan kaynaklanan tinnituslar olabilir. Bu genellikle nabızla senkronizedir. Bütün tinnituslar için genel geçer bir terapi ile biz bunu ortadan kaldırdık diye bilimsel hiçbir şey yoktur. Biz bu argümanları dünyanın hiçbir yerinde, hiçbir akademik platformda savunamayız. Hatta bırakın savunmak zorunda kalmayı, karşılaştığımızda bizler bile gülüp geçeriz. Dolayısıyla bu da asla kabul edilebilir bir şey değildir. Odyoloji derya deniz bir alandır. Dolayısıyla tinnitus üzerine kendini yetiştirmiş, bütün eğitim hayatını bunun üzerine kurgulamış çok sayın odyologlar vardır. Bunlar dışında bu çınlama terapilerine itibar etmemek gerekir. Onun dışında baş dönmesi ve denge bozukluklarında sadece servikojenik patolojilerde fizik tedavi ihtiyacı belki olabilir. Onun için de odyologlar testlerinizi yaptıktan sonra baş dönmesi ve denge bozukluğunun nedenini bulduktan sonra bunu ilgili hekimlerle görüştükten sonra eğer servikojenik bir etiyolojide buluşuluyorsa nörolojiye, fizik tedaviye ve ilgili diğer branşları sizi yönlendirerek bu konu hakkında profesyonel sağlık hizmeti almanızı sağlayabilirler.
Dolayısıyla lütfen sağlık hizmeti bile satın alırken akılcı olmaktan uzaklaşmayın. Her yolu denedim, desteğe ihtiyacım var, bir de bunu deneyeyim diye umutlarınızın sömürülmesine izin vermeyin. Bu yöntemlerin hiçbiri bilimsel değil. Dediğim gibi bunlar bilimsel olarak doğru olma ihtimali dahi olsaydı bütün dünya şu anda yüzünü ülkemize çevirmiş olurdu. Bu terapiler üzerine dünyanın her yerinde inanılmaz yatırımlarla araştırma projeleri olurdu, geliştirme projeleri olurdu ama böyle bir durum söz konusu dahi değil. Lütfen duygu durumunuzun birileri tarafından sömürülmesine izin vermeyin. Saygılar sunar, sağlıklı günler dilerim.